Görüm.
Açtı, çekil, açtı, çekil önümden çekil. Abi.
Lan Osman!
Ya bak o kadar eğlendim ki bütün her sahnesine değdi ya.
Bak şimdi.
Evet, evet, sırt sırta verdik.
Bak şimdi bak kile bak.
Sen de bayram mübarek olsun.
Kile bak, çay demle.
Küçük küçük.
Bu ne oğlum ya? <laughs> Bu ne ya?
Atın abi, atın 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 atın.
Lan tutma.
Ne oldu ne oldu?
Sayılmaz.
Beni ittirdi ya.
Kaza yaptım, kaza yaptım.
Hayır
ya oradan nasıl düz yolda kaza yaptın sen?
Oha, bombanın canını götürdü şeyini.
Ya. Ya.
Onun ön tekeri bir artık yere gitsene. Ya dümdüz yolda gidemiyorsun ya. Dümdüz yolda geldi bana çarptı.
Nasıl
Kendi ölmedi, kendi ölmedi. Nasıl ölmeyi başardı onu da bilmiyorum.
Ben öldürdüm ben ben. Ben öldürdüm abi bombayla da.
Çok iyi. Bak
canımız bile gitmedi.
Ne oluyor lan burada? Şşş. Şşş. İçeride içeride gir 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 Berkay. Gel lan buraya.
Uçağını çaldım Osman. Var Osman.
Ama öldürmüyorum bak.
Oo, Osman paylaştı.
Yukarı tutmaç.
Osman!
Paylaştılar.
Adam paylaşmadı Osman. Tek attı ya.
Ölümü de paylaştık. Kuruyorum.
Topu, topu duvara koy. Duvarda aradan uçup gitme. Duvara çarpıp yere düşerim. Kur, kur,
Bence direkt şöyle kurayım ya.
Osman aradan uçar gideriz Osman.
O kadar uçar mı?
Ha.
Şöyle.
Az sağa yani.
Berkay gitti.
Çok sağ. Ya olsa nerede duvara çarpıp düşerim. Osman şuraya şuraya doğru at. Şuraya bizi şuraya.
Al. Berkay gitti bu arada. Düştü aşağı. Gözümün önünde kaydı gitti.
Ateşle. Ateşle, ateşle, ateşle.
Abi takım niye bu kadar par tutuş ya?
yirmi gidiyorum.
Adam o kadar dedi duvara kurun bunu diye.
Abi tam bir işaretlediği yere kurdum bak. Tam işaretlediği yere kurdum.
Base'e gidiyorum, base'e alalım.
Freeze lan, freeze oğlum. Freeze lan. Çalışmıyor lan bu freeze lan.
Freeze. Freeze.
Aa Osman öldü.
Fireball.
Freeze, freeze.
Öldüm. İstediğiniz, istediğiniz zaman, istediğiniz zaman.
Son istediğin an.
Onda biraz çıkabilirsin.
Dodge. Yok artık.
Neymiş lan?
O da öldü.
Bak şimdi. Yedi smokladım buradan. Gel. Gel.
Aa, bence hala aşağıda.
Oy takım. Kapatmışım vardı benim şuyu ya. Ona, bak, ona bakmaya atladım.
Doğrulamak için atladım.
Yukarı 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 at sağ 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 at sağ yukarı at sağ yukarı.
Reis şüphelendi, reis anladı.
Ulan tam yerinde.
Ulan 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 Suat. Mehmet Kerim.
Bu yüzden bu kanıtlanmıştır. Bu yalan, iftira.
Buna, Buna ne diyeceksin?
Savunma.
Sayın Hakim, burada mübaşirden de destek istiyorum. Mübaşirin de sıkça başına gelen bir şey var. <clears throat> Kuzeni girmiş. Sayın Hakim, kuzeni girmiş. Bak.
Kuzeni mi girmiş?
Kendisi de. Evet, kuzeni girmiş. Steam hesabı.
Kuzeni mi girmiş?
Evet.
Bu ayrı bir suç oldu.
Bu ayrı bir ban sebebi Hakim Bey.
Yani
Bilmeden konuşuyorlar.
Yani Sayın Hakim.
Ben şimdi halledeceğim onu.
Nerede lan bu? Dur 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 dur. Dur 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 dur. Sıkmadım bilerek.
Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Hiç hata dümdüz yol, hata yapacak yer de yok ki.
Var bak, sera var, sera var.
<laughs> Lan yazıklar olsun ya.
Ya Osman ya. <laughs> Çarpacak bir yer yok deyip kendin çarptın ya.
Nere? Ha. Oo ne bu?
Ne açıldı?
Sırayla tuşlara basmam gerekiyor galiba benim.
Tamam, şimdi şöyle bir şey. Benim önümde de basamak artı.
Yaptım.
Nasıl yaptın lan?
<laughs> Gel. <laughs> Abi ya. İnanılmaz. iki üç tane salladım tuttu kardeşim.
<laughs> Nasıl tuttun ya? Küçük R'yi düşün. Küçük R.
Tamam. Aynen.
Onun abi en alt iki rafının ortaları dolu gösteriyor. En alt iki rafının ortalarına tik atmış.
Tamam. Tamam.
Sonra merdiven var.
Ben bayağı iyi Bu arada.
Anladım. Güzelmiş bu.
Koş koş.
Bir daha, bir daha, bir daha sağında. Osman'ın sağında bir daha. Osman herkese vuruyor. Osman herkese vuruyor.
Osman.
Abi yukarı bak.
Oyundan atılacağım, dikkat et Osman.
Geliyor, biri koşarak geliyor.
Gir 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 gir.
Neredeyim ben? Neredeyim ben? yirmi can nasıl kaldı?
Bana da gelebilir bir tanesi. Dikkat et.
Ece ölecek. Bu kadar belli.
Bu ne lan?
Oh!
Ace geliyor Osman.
Çözüyor çözüyor. Kapalıya kurdum.
Çözmez lan, çözmez. Çözmez be.
Bana gibi sıktı düşmanlara var ya. Suma atmaya çalışacağım.
Flash geldi yine. Uf. Of. Ben bıraktım oyunu ya, yeter, ben daha bu oyunda fenalık vuruşlar yapamam gibi geliyor.
Ya kaleye vuracaktım da.
İşte boşum Osman.
Dışarıda boşum ben de.
Öyle Osman. Oy! Oy! Bunu atamazsam ayıp olur.
Yendirmesi, yendirmesi.
Aa, atamasam ayıp olur ya.
Gene aynı atladı.
Kalecinin tek zayıf noktası herhalde yandan gelen toplara çıkışları.
Likes.
Aynen.
Buradan bir bakabilirsin ama siteye göstermeden burayı tutabilirsin. Uf. Oh. İyi.
Bu değildi bu arada beni vuran Osman, orada bir kişi daha var.
Aynen A B L T R diye bir adam.
Aynen orada sağdaydı biraz.
Buradan bekliyor olabilir.
Aynen.
Nerede lan bunlar?
Uf. Buydu buydu buydu.
Terbiyesiz. Öyle bir geliş mi var?
Oo. Adam rovaşata çekti ya.
<laughs>
Abi adam hayatının vuruşu neydi ya? Şu an var ya böyle günlüğüne yazdı yani.
Ağlayarak günlüğüne yazsın.
Gidebilirsin belki. Yakın değil herhalde.
Sıkıntı yok.
Biri pitte biri site'da büyük ihtimalle.
Görüyorsunuz. Helal. Tamam, çok iyi. Site'da adam.
Diğeri site'da olması lazım.
En fazla short'a gider. En fazla short'a gider.
Short da olabilir aynen.
İkiniz de daha var.
Sıkıntı yok kardeşim.
Bomba var.
Of yani hani takım.
Sonucum, sonucum bu arada. Çıkabilirsiniz, herkes çıksın oraya.
O zaman neydi?
İşte bu be. Bir saniye.
O saniye.
İşte bu. Ah, takım bu maçı alalım.
Osman taktikti değil mi o duvara çarptırma taktiği?
Tabi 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 tabi.
Ben yaklaşıyorum bak.
Onlar şey ya, eko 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 rush yapıyorlar böyle.
İnanılmaz bir vuruş yaptım. İnanılmaz.
O kadar eğlendim ki bütün her sahnesine değdi ya.